Babür Moğol mudur?
Timur'un torunu.
Timur'un torunu ve Türk-Moğol İmparatorluğu'dur Babür İmparatorluğu'nun ismi.
Avrupalılar genelde Moğol İmparatorluğu diyor onlara.
Evet, yani Timur'un torunudur ama Timur Türk müdür?
bin sekiz yüzlere kadar sürüyor. Timur etnik köken olarak Türk değil.
Evet.
Ama kültürel açıdan Türktür. Yani çünkü sarayında Türkçe konuşuluyor.
Evet. Hı hı.
Ee, yani o Çağatay bölgesinde doğuyor. Ee, yani o açıdan Türk kabul ediliyorlar kültürel açıdan ama etnik olarak bakılırsa Moğol'dur Timur'da. Timur ismi de demir demek zaten. Yani de, demir demek.
Temür, Temür.
Evet. Timur, demir.
Zaten Temür diye yazılıyor Demir. Şimdi Kanuni'ye şey yapalım da Hürrem Sultan bu
Demir Çağı.
Evet.
şehzadelerin öldürülmesi, bu konular çok soru geliyor.
Şeyin bu, evet bu şeyden bahsedelim.
İbrahim'den de uzun uzun bahsetmemiz gerekiyor herhalde.
Bu önemli mesela bizim ders kitaplarımızda fazla durulmaz. Şimdi Kanuni o dönemde Avrupa siyasetine müdahale ediyor. Yani François yardım istiyor.
Erhan, sosyal, ekonomik tarih yapmayalım burada.
Yok, sosyal tarih değil. Buradaki yeni moda tarih yapmıyoruz.
Yeni moda tarih yapmayalım. Onu yapanlar var.
Onu entellerimiz yapıyor biliyorsunuz.
Onu şey yeter yap.
Şimdi
Ama sadece evet.
Pavia Savaşı'nda mağlup oluyor François. Annesi Kanuni'ye bir mektup yazıyor. Oğlum hapiste diyor. Bu da çok zor bir şey. Düşünün, bir Hristiyan bir Müslüman hükümdardan yardım istiyor. Niçin istiyor? Yardım edecek Avrupa'da başka devlet yok. Bunun üzerine Kanuni'nin muhteşem bir mektubu var, işte yazıyor. Ben ki Sultan Selahattin, yani Sultanlar Sultanı, işte Şark ve Garb'ın, yani Doğu'nun Batı'nın her yerinin hükümdarı sayıyor ondan sonra.
Sen, sen o mektubu gördün mü?
A, e,
Kendisini ben gördüm.
Topkapı'da mı?
Hayır şeyde, Louvre'da.
yok yok Fransa'da.
Bibliotek.
Louvre'da, Louvre'da gördüm ben Paris'te.
Hmm.
Hmm.
Bu yedi yüzüncü yıl için bin dokuz yüz doksan dokuzda <clears throat> bir
Egzibisyon.
törenler falan yapılmıştı Paris'te. Nasıl biliyorsun o şey? Ve ferman şeklinde yazılmış nefis bir tuğra var. Çok temiz kalmış.
Şu gösterin isterseniz sonra.
Yukarıdan aşağıya asamamışlar. Yani şu efendim Kanuni'nin tuğrasının bir kısmıdır.
Tuğra.
Çok şık bir tuğradır, zarif bir tuğradır.
Hı hı.
Şöyle yaklaştırabilirsek, bilmiyorum.
Hattat kimdi? Kim ya?
Son dönemleri biliyoruz yani.
Şu güzelliğe bakın.
Bu
Fakat tezhipçileri o büyük müzehipler var, onlardan biridir.
burada Abdullah, hayır hayır Hattat'ın ismi yazıyordu burada bir yerde.
Bunlarda imza bulamazsınız. Tuğra şeyi.
Olabilir.
Tuğra'nın hattatı.
Galiba şey, ha, evet Esin Atıl
O
Şimdi bak o
galiba.
ferman.
tuğra, o şey ferman e, yukarıdan aşağıya asamamışlar.
Ferman.
O kadar uzun ki.
Hı.
Şöyle, şimdi normal malum ferman şöyle asılır değil mi efendim? Şu şekilde. Nerede şey? Şöyle bir, şu şekilde gösterirsiniz.
Evet, o boydadır genelde.
Şöyle böyledir. Hayır, bu upuzun bir şey. Yukarıdan aşağı gelmemiş. Duvara böyle böyle uzatmışlardı şeyde.
Yanlamasına.
Nefis bir şeydi yani yazısı şeysi falan.
O muymuş, başka bir ferman mıymış?
O, o, o.
Çünkü şeydi, e, hmm, o çok güzel.
Şey diyor, işte ben şuranın buranın hakimi, şunun sultanı sen ki Fransa vilayetinin nesi diyor?
Fransa Kralı Francescos.
Kralı Francesco'sun diyor.
Yani o da çok güzel sayıyor.
Evet.
Ben Anadolu'nun, Karaman'ın, Kudüs'ün, Mekke'nin, Medine'nin, işte Rumeli'nin, şuranın, buranın hükümdarı Sultan Selimanoğlu Sultan Süleyman Hanım.
Evet.
Sen ki diyor Fransa Kralı Francesco. Tokat patlıyor orada zaten. Yani ikinci sınıfa itiyor François'ı. Orada şey güzel.
İşittim ki diyor işte zor durumdaymışsın. Bizim atımız eğerli, kılıcımız belimizdedir.
Evet.
Ya, e, yani hiç diyor korkma diyor.
Ama bir şey de söylüyor. Geliyorum ediyorum falan demiyor. Evet.
Ve bunun şeyi bin beş yüz yirmi altıda Mohaç Savaşı oluyor. Macaristan'ı tarihe gömüyor. Yani o da ilginç, babası gibi. bin beş yüz yirmi altıda Mohaç Savaşı'nda Macaristan'ı tarihe gömülüyor ve Macaristan e, yirminci yüzyıla kadar bir daha bağımsızlığını kazanamıyor. Önce bizim hakimiyetimizde kalıyor. Sonra Avusturya hakimiyeti altında kalıyor.
Macarların bugün bile şanssızlıkla ilgili söylediği lafı bilirsiniz değil mi?
Hayır.
Ya Mohaç kadar kötü olamaz hiçbir şey.
Ha.
O
Ya, o...
Biliyorum.
Mohaç'ın e,
<laughs> Ya hep böyle hani e, bir, kötü bir şey olunca merak etme Mohaç kadar kötü olamaz derler.
evet Mohaç Savaşı'nı gösteriyor. E, bir minyatür bu. Burada şey de ilginçtir. Mesela Yeniçerilerin tek net olarak gözükmüyor ama ateş etme şekline baktığınız zaman e, şey var. Bir grup diz çökmüş, bir grup ayakta ateş ediyor. Yani bu mesela Avrupa'da on yedinci yüzyılda kullanılan bir teknik. Mohaç'ta kullanmışlar o tekniği. Ben Mohaç'a gittim. Şimdi savaş yapılan meydanların çoğunu biz bilemiyoruz. Yani nerede yapıldığını. İsim olarak biliyorsunuz ama e, mesela Mohaç'ta da büyük bir ova şey bulunmuş.
Ve bataklık gibiymiş biraz değil mi?
E, o coğrafya değişmiş, tepeler falan varmış, kaybolmuş, bataklık da var.
O dönem. Ha, o dönemde.
Tepe nasıl kayboluyor Mohaç'ta?
Ya o bazı tepeler gitmiş sonradan, yok olmuş yani orada anlatılıyor. Yani devrin kaynakları bulamamışlar on yedinci yüzyılda. Yani öyle ufak tepeler varmış. Yani coğrafya değişmiş, bataklık kuruyor.
Hmm.
Şey bulmuşlar orada. Aynı yöne e, doğru bakan, e, evet Mohaç'ın şeyi bu. Aynı yöne bakan yüzlerce iskelet bulmuşlar. Yani aynı yöne niye bakıyor? Müslüman olduğu belli oluyor. Oradan tahmin işte bizimkiler gömmüşler şehit olanları.
Yön kıble mi ama? Kıbleye bakan desene, aynı yöne bakan diyeceğim ha.
Ee, ya, hayır, Macarlar öyle diyor. Şimdi aynı yöne bakan diye. <laughs> Şimdi e, oradan evet.
Ya birbirimizi etkiliyoruz gördüğünüz gibi.
İşte şu gördüğümüz yer Mohaç.
Bu bu Mohaç Savaşı'nın canlandırıldığı enteresan bir şey. Böyle kuklalar falan yapmışlar şeyler, e, Macarlar.
Hmm.
E,
İlkgün Hanım, şunu bir tam ekran gösterebilirsek, bu Kanuni'nin, tekrar söyleyelim, meşhur zaferini kazandığı Mohaç Ovası.
evet, yani oranın bir kısmında böyle müze gibi bir şey yapmışlar.
Burası. Bir bölümü yani. Hı.
Böyle mesela bunlar bakın sarıklı marıklı Osmanlı askeri şeklinde. Yani böyle bir canlandırma yapmışlar.
Hı.
O e, mesela asıl savaşın olduğu yer bugün tarla. Upuzun ama. Yani tam nerede yapıldığını kestirmenin imkanı yok. Yani anca bu şeylerden anlıyoruz.
Fakat şey enteresan. Yani o memleketin en önemli bozgunudur bu.
Tabii. Ya tarihe gömülüyordu.
Bunu anıt nikah gibi gösteriyorlar şeyler.
Evet. Şey ente...
Bizde bozgun şey yapmak yasaktır, ayıptır.
Evet.